Selamünaleyküm değerli takipçilerim. İki ayrı kargom daha geldi bugün. Onların da Bismillahirrahmanirrahim deyip açılışını hep birlikte yapıyoruz. Hem ben göreyim hem sizler görün ne olduklarını. Arkadaşlar, ihtiyaç hasıl olduğu zaman da N11 üzerinden maalesef siparişlerimi veriyorum. Çok sağlam bir müessese olduğu için N11'i tercih ediyorum. Tabii herkesin kendi tercihidir. Başka olabilir. Benim tercihim bu yönde arkadaşlar. N11'den şaşmıyorum. Bütün alışverişlerimi N11 üzerinden yapıyorum. Paketin birini açtık. Bakalım içinden ne çıkacak. Hep birlikte görelim inşallah. Hadi bismillah diyelim. Evet. Şimdi burada bantlanmış. Tekrar içinde küçük bir paket daha oluşmuş. Buradan açılışını yapalım arkadaşlar. İçinden ne çıkacak onu görmeye çalışalım inşallah. Devam ediyoruz. Paketimizi açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sesim net çıkmayabilir. Mikrofona, yani daha doğrusu kameraya biraz uzağım. Ama olsun, yine de aldığı kadarıyla ona da şükredeceğiz. Bunun ne olduğunu arkadaşlar hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar ben şimdi hatırladım bunun ne olduğunu. Değerli dostlar, günümüzde biliyorsunuz sokak köpekleri olsun, bazı kediler olsun insanlara saldırıyor. İşte bunun adı da arkadaşlar kedi ve köpek kovar adını alan bir ürün arkadaşlar. Evet. Şu şekilde. Bakınız arkadaşlar. Şurada bir pil yatağı mevcut. Açabilirsem tabii ki. İnşallah açarım. <laughs> Açamadım arkadaşlar. Çakı bıçağı yardımıyla açmaya çalışayım. Evet. Bakınız arkadaşlar. 9 voltluk yassı pille çalışıyor. Şuradaki şeylerine göre, fiş yerlerine göre 9 voltluk yassı pille çalışıyor. Şöyle şu şekilde bir ürün arkadaşlar. Şöyle. Şurada bir düğmesi var. Aç kapa düğmesi var arkadaşlar. Yani iki kademe 1. Şurası 1 arkadaşlar. Şurası 2. Şuraya basıldığı zaman da hem lambası yanıyor hem de öyle sanıyorum ki ses çıkarıyor. Kıvılcım atıyor olabilir. Bilmiyorum. Bakacağız. Herhalde iyi bir şeydir. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane pilim olacaktı öbür odada. Onu alıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Pili aldım geldim. Bu pil eski pil gerçi ama bilmiyorum çalıştırır mı çalıştırmaz mı. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya takıyorum arkadaşlar. İnşallah çalışır diye ümit ediyorum. Değerli dostlarım, biraz zor girecek gibi ama illaki oturacak yuvasına. Evet, oturttuk. Şimdi kapağını da kapatalım. Bakalım çalışacak mı arkadaşlar? Henüz bilmiyorum. Yani dediğim gibi pil eski olduğu için çalışmaya da bilir ya da çalışabilir, farkında değilim. Evet değerli dostlar, şu anda birinci kademede deneyelim önce. Bakınız ışık yanıyor. Buraya basıldığında herhangi bir tepki yok arkadaşlar. Ortaya aldım. Yani ikinci kademeye aldım. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Selektör yapıyor, sinyal veriyor ve ışık yanıyor. Bu nasıl kovucuysa bilmiyorum. Değerli dostlarım. Başka da bir şeysi yok galiba. Bunu geri çektiğimizde var mı böyle bir şey? Yok. Sadece ışıkla kedi köpeği kovuyormuş arkadaşlar. Böyle bir sistem. Evet, şimdi hemen akabinde ikinci kargomuzu da açalım. Bakalım ondan ne çıkacak. Hemen ikinci kargoma geçiyorum arkadaşlar. Buradan zımbalamışlar. Şu zımbaları açabilirsek inşallah ki açacağız. Zımbaları açtıktan sonra da içindeki ürünü rahat bir şekilde çıkartabileceğiz inşallah. Bunun ne olduğunu arkadaşlar henüz hatırlayamadım. Çıkarttığımız zaman ben de sizinle birlikte öğrenmiş olacağım. İnşallah iyi bir şeydir. Bazen arkadaşlar verdiğim siparişler geliyor. İçeriğini unutuyorum. Ya da bildiğim halde hangisinin geldiğini tespit edemiyorum. O yüzden de böyle sizlerle birlikte açtığımda hatırlayabiliyorum arkadaşlar. Bu da işte benim Acizliğim mi diyeyim artık, unutkanlığım mı diyeyim. Her neyse. Yaş ilerledikçe arkadaşlar, yaş 72'ye gidiyor. Buna da şükür. Allah verdiği aklı başımızdan almasın. Önemli olan o. Allah dinden imandan ayırmasın. Evet. Hala açmaya devam ediyorum değerli dostlarım. Şöyle bakalım. Açtığımızda nasıl bir sistemle, nasıl bir ürünle karşılaşacağız. Ben de sizinle birlikte burada göreceğim. Bantlar çok sıkı arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen bunu da hatırladım arkadaşlar. Benim Arora marka elektrikli bisikletim var. Onun ayak altı paspası eskimişti, yırtılmıştı. Onun için bir paspas siparişi vermiştim arkadaşlar. Bu da o. Sonradan hatırladım değerli dostlar. Bu da o değerli dostlar. Şu kenarları yapışkanlı. Dört kenarı bakınız şöyle yapışkanlı. Bunu ayak altına yapıştıracağız. Nasip kısmet olursa şu şekilde veyahut da şu şekilde. Şu şekilde olabilir. İyi. Bu da geldi çok şükür. Arkadaşlar bunu da öğrenmiş olduk. Diyorum ya, önceden hatırlayamadım ama sonradan hemen paketin ucunu açar açmaz şurasını gördüm. Burasını görür görmez hatırladım. Bir de genişliği aklıma geldi. Ona sebep hatırladım arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim, iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.